Arkadaşlar bugün ıı, şey oynayacağız, çöp adam oynayacağız, bu final. Brawl Stars'ta ne çıktı ama be. Gerçekten Brawl Stars'ta ne çıktı. Dur şu gerizekalını geçip korusun. Arkadan şu basmamız lazım. Bu korusun zaten, bunun kostümü yok. Dandik bir şey bu. Dur dur, bunlar geri gitsin. Bu gelsin, bu savunsun sadece bu. Öldüğünde direkt getiririz. Zaten hiç okçumuz yok ki. İlk okçu basacağız. Ne vuruyorsunuz lan? Kaçın, bu geberse bir şey olmaz zaten ama. Bilerek, bilerek gebertmeyek. Lan gelin yardım edin. Geberiyorum. Öldü tamam. Dur şunlardan birini tuttum. Öldürün lan, madencimize ne vuruyor? Madencimiz öldü mü? Lan biri ölmüş maalesef. Birine yapmamız lazım. Dalın. Okçular size bir sıkın, yardım edin. Ölün. Hadi hadi gidin artık. Lan bir tanesi ölecek. Siz gel, sen geriye kaç. Bunlar bir şey yapamaz zaten. Ancak sürünüyorlar. Ben de gidiyorum. Tamam şimdi gidip canlarımızı dolduracağız. Aha. Bu bölümde neredeyse bütün yetenekleri harcayacağım. Hayatta kalanlar o. Tamam. Okçu bas. Dur dur. Siz canınız dolsun. Yani üstelik bu mesela çok kötü yere verdi ama bizim adamlar korursa iyi. Bir tane daha mı bassak lan? Basak lan. Yes, güzel yere. Ney? Sol, yavaş. Punk zırhlı. Menzili bir... Uy. Gidin gidin dalın. Yapacak bir şey yok. Birisinin canı dolmamışsa Supercell'lar bayağı güçlü. Dalma ya şöyle.
Ondan sonra dur madenci çağıracağız. Sen kaz geri git, biraz para gelsin. Üç tane madenci basak. Artık güzel olacak. Bizim adamlar bir tık önde dursa. Dur ben şunu bir daldırayım. Daldırak ki ona iyi lan. Öldürdük direkt. Sparsal mı parsal dinlemedik. Helal, okçumuz var. Al. Öl. Lan öl. Okçular sıkın. Bunlar çok güçlü. Başka zaten çağıramayız. Başka madenci. Okçu basın. Okçular size vurun lan, size vururum yoksa. Ana kaybediyor. Kaçın. Ben bunları öldüreceğim. Madenciler verdi. Allah dalın. Dalın. Okçular sıkın. Madenciler salaklar. Bütün madencilerimiz ölecek ama bu savaşı yenmemiz lazım. Son anda madencimiz hepsi geberdi. Bakın madenciler işimiz bitti. Hmm, bir madenci derken dur. Bak bir saniye var. Bir, biri buraya baksa her şey her gece sıfırlanıyor. Bir daha basmayacağım. Her gece sıfırlanıyor. Boş verin. Ne geliyor? Ispartalı. Bu arada bir üç yüz şey yapacağım. Bu arada bu şey kostümleri şey azaltıyormuş parayı. Çalı kostümleri mesela bunların parasını azaltıyormuş. Baba. Aynen madenciler çalışamaz ama can doluyor oğlum, ne yapak? Şundan iki tane bu kalmış zaten. Okçularımız yeter mi? bir, iki, üç, dört. Kılıçlarımız hiç yetmez ama ne yapacağız? Biraz okçu basacağız. Okçular çünkü bakın oklar direkt yok ediyor. Oklar gelmeden yok eder. Ben yine de şöyle vurayım da. Al. Al. Spartalıya vurun, Ispartalıya vurun, Ispartalıya. Flokçu. Allah kaçın kaçın. Pü. Pü. Bakın nasıl ölüyor. Yavaşlayın. Uf, kafaya mızrak attım. Mızrağımı keşke geri almak olsa. Verin lan mızrağımı geri. Mızraksız ne yapacağım ben bu kılıçla?
Biraz geriye kaçak. Şimdi dalım. Geri kaçak. Ben biraz bunlarla ilgileneceğim. Tamam, madenci salaklar gitti. Geri dalın. Vur vur. Vurun. Yes, son anda. Kırıyorlar da. Heh, altı. Dur şimdi reklamın sırası değil. Tamam. Fulledik. Hmm. Yok, bunun kaskın değil. Daha devimiz yok. Zaten bunlardan ibaret. Sadece bunlarla ordu kuruyor. O yüzden iki buna iki buna. Tamam. Bir daha kazandığımızda da vereceğiz ama. Altı tane okçumuz var. Yeter ki birazcık şey basacağım. Biraz da biraz hızlı kalsın. Zaten final bölümü oğlum bu. İstediğimizi yaparız. Hatta kırbaç bile basacağım. Miracle da getir. O kadar manyağız. Getir. Kimin canı az? Kimin canı az? Aa, şunun az, ver ver. Bunları ben arkadan vereceğim. Bu Miracle'cı ölürse biteriz. Basıyorum lan, sınırsız can kaynağı. Bundan biraz olsa dev basacağım, dev. Dev de çekeceğim. Tamam. Hadi siz vurun. Ben can basıyorum. Ha. Git. Ver ver ver. Oh. Dur dur. Miracle sen çok yaklaşma. Dur dur. Gel gel gel. Şimdi bekleyemem. Kırbaç bas. Ana şunun canını az. Isparsandın. Isparsandın canını az, hemen verelim. Lan kaçın. Öldürün şu okşu. Okşu öldürün. Al. Deve vermeyin lan, şu Spartalı'ya verin. Neyse bu kendi versin, ben devi oynatacağım. Sersemleyin lan. Bu kadın versin kendi. Gidin lan. Hmm. Dur dur kontrol.
Gidin ayak vururum. Cancı artık bize can basacak Miracle. Miracle mı öyle bir şey? Uçurdum lan. Yes, koçular tamam. Bu final bölüm olmayacak. Şaka yaptım, oyun çok eğlenceli. <laughs> Oğlum şaka yaptım. Ne oynayacağız bunu kaç gece. Benim Miracle'ım çok güzel. Hani Miracle'cı. Şimdi o ta nereden can basıyor bu arada söyleyeyim. Hem de kırk beş kırk beş basıyor. Yani ben bunu yapmayayım. Kendi basar büyük ihtimalle. Madencimiz geberdi. Artık biraz şey uzun menzil kullanıcı kontrol bilgi kontrol. Ondurur kaldırır. Gel bakayım sen. Bunlar benim ordumu götürüyor. Bir kılıcı can basar. Bir dakika. Siz değilsiniz olay. Bu. Bırak. Bırak lan okçumu. Al benim okçumu öldürdüler. Püh. Dur o gebereşeyi geberteceğim. Nerede lan o? Çık lan ortaya. İki tane bir de. Zevim ölse bile bunu gebertmek lazım. Bunlar çünkü mallar. Öl. Geber. Öldü. Dev. Boşa gitti. İki tane basalım. Hadi bakalım. Oha kafaya attık. Ya atma şu mızrakları işte. Boşa gidiyor. Alam yok ki geri. Alsan ne? Bırak şu okçumu. Milleti yanına bırak. Sen isterim, ben geliyorum buraya. Geliyorum. <clears throat> Çıkar lan istediğin kadar zombi. Öldüreceğiz lan seni. Gönderip durma lan şunları. Haha öyle kaçan. Yes, şu Miracle'cı da ölecek ha. Tamam bu kadar yeter şimdilik. Hadi bakalım deverek. Kılıççı kullanmıyor. Tamam neyse bye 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 bye.